30 Haziran 2012 Güzelyurt Fâtih Câmii Şefaat Ya Resulallah yazıyor. İki minare arasında en büyük camisi olsa gerek. Karşıda da bir levha var. Güzelyurt Fâtih Câmii Suudi Arabistan Kralı Halid bin Abdülaziz armağanıdır 1982. Estaizu billah, bismillah ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Yani ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Yukarıda da meali var. Zariyat suresi 56. ayet. Herhalde en büyük camisi bura, değil mi? Öyle olması lazım. Caminin etrafı çam ağaçları var. Evet, burada çilek görüyoruz. Rabbim dikenlerden razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ekşimen bir tadı var. Şöyle. Yeniyor. Ekşimen bir tadı var. Karşıda da bir kilise var. Dimdik ayakta duruyor. Karşıda bir kilise daha var. İki tane kilise yan yana. Ve burada da incir ağacı. Evet. Çürüyen bir incir. Daha henüz olgunlaşmamış.